Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Aracımız Toyota Invincible. Bu aracada da offroad dönüşümü yapacağız. Bakalım videonun sonunda nasıl bir değişime uğrayacak? Gültaş imzasını nasıl atacağız bu araca da? Bizi takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Aracımızın yapım işlemlerine başladık. Ön tamponumuzu çıkardık dikkatli bir şekilde. Ön panjurumuzu çıkardık. Yan basamaklarımızı ve boyanacak krom yerlerimizi çıkardık ve boyahane bölümümüze verdik ve işlemlerimize bu şekilde devam etmekteyiz. Evet arkadaşlar, aracımızın yapım aşaması devam etmekte. Bayağı bir yol aldık. Aracımızın yükseltmesini, jantını, lastiğini taktık. Bunun dışında yan basamakların montajı yapıldı. Şu anda arka tarafa taktığımız ledlerin elektrik tesisatı yapılmakta ve işlemlerimiz devam etmekte.
Evet arkadaşlar, aracımızı tamamladık. Gerçekten harika, dev gibi bir araç yaptık. Kullanıcımızın isteklerinin hepsini yerine getirdik ve kendisini memnun edeceğiz. Bu araba standart sıfır bir araçtı. Biliyorsunuz ki biz bu araca ön tarafta şark koruma demiri kullandık. Kullanıcımız vinç istemedi. Vinç montajı yapmadık. Bunun dışında krom yerlerde de boyama işlemleri yaparak daha da detaylandırdık. Ön tarafta kare plakamızı kullanarak daha da şık bir hale getirdik. Bunun dışında aracımıza 20 inç -44 offset BF Goodrich'in lastiklerini kullandık bu arabada. Ironman yükseltme kitimizle tam bir yükseltme yaparak kullanışlı bir hale getirdik ve aracımızı bayağı yüksek bir hale getirdik. Bunun dışında yan demir basamaklarımız kullanıldı. Bunların ışıklandırılması kullanıldı. Dediğim gibi yazılarımız kromdu. Bunlar da boyama işlemleri yapıldı. Cam rüzgarlıklarımız takıldı. Tavan offroad monitör ışıklandırmamız takıldı ve tavan çıtalarımızın montajı yapıldı. Arka tarafa doğru devam ettiğimizde kendi orijinal roll barı çıkarılarak sepetli roll bar montajı yapıldı ve üzerine 4 tane yayıcı ve delici olmak üzere ledlerimizin montajı yapıldı. Arka tarafa doğru devam edelim. Arka tarafta demir tamponumuzun montajı yapıldı ve kullanıcımızın isteklerine göre mapamızda da renklendirme yapıldı. Bunun dışında bu araçlarda biliyorsunuz ki her zaman söylüyoruz, merkezi kilit yok. Çok kullanışlı bir şekilde merkezi kilit montajı yapıldı ve bagaj pro liftimiz takıldı. Çok yavaş bir şekilde tek parmağımızla kaldırılacak şekilde kullanışlı bir hale getirdik. Bunun dışında bu araçta arkaya da bir merdiven montajı yapılarak bagaja iniş çıkışlarımız daha da rahat bir hale getirildi ve aracımız kullanıcımıza teslim aşamasına geldi. Sizin de Toyota'larınız ve pikap araçlarınızı bu şekilde yapmamızı istiyorsanız bizimle irtibata geçin. İrtibat numaramız 0212 671 1999. Bizi takipte kalın.